Çözünmede tanecikler arası etkileşimlere bakalım. Benzer benzeri çözer ilkesi, çözücü çözünen benzerliği ne demek onu bir söyleyelim. Bir maddenin bir çözücü içinde çözünüp çözünmediğini tanecikler arası etkileşim kuvveti belirliyor. Genellikle polar maddeler polar çözücülerde, apolar maddelerde apolar çözücülerde iyi çözünecek. Bu çözünme olayına kısaca benzer benzeri çözer ilkesi diyeceğiz. Polar veya apolar maddelerin polar veya polar çözücüde çözünmesi bu bilgiye göre beklenmeyecek diyelim. Molekülün polarlığı ve apolarlığı, polar ve apolar moleküllere örnek verelim. Birbirine benzeyenler yan yana dikkat ederseniz. H iki O ve H iki S, oksijen ve kükürt yer değişmiş, ikisi de polar. C H üç O H, C iki H beş O H polar. N H üç, P H üç ve N F üç bunlar da birbirine benzeyen yapılar. Azotun hemen altında fosfor, N H üç, P H üç. E, hidrojen yerine flor, brom, klor, iyot gibi e, halojenler de gelebilir. Bunların hepsi polar olacak. H C O, O H, C H üç, C O H polar. C üç H altı O polar. H C N hidrojen siyanür polar olacak. Apolar yapılar C C L dört, C H dört birbirine benzeyen yapılar. C S iki C O iki, C iki H iki C altı H altı, C L iki B R iki I iki, B H üç ve B, e, B H iki yapıları apolar moleküller olarak karşımıza çıkacak. Peki biz yapıyı açık halde bize verdi. E, buna bakarak biz e, molekülün polarlığını belirleyebilir miyiz? Belirleyebiliriz. Molekülde en çok bağ yapan atoma merkez atom deniliyor. Eğer molekülün Lewis formülü biliniyorsa, merkez atomda ortaklanmamış elektron çifti kalmışsa molekül polar, kalmamışsa molekül apolardır diyeceğiz. Genellikle merkez atom iki A, üç A, dört A gruplarında ise molekül apolar, beş A, altı A gruplarında ise molekül polardır diyeceğiz. Buradan bakacak olursanız arkadaşlar, berilyumda elektron çiftinin olmadığını görüyoruz. Karbonda olmadığını görüyoruz ve borda da olmadığını görüyoruz. Bunlarda aynı zamanda dipol moment de yoktur. Yani molekülün polarlığını sağlayacak bir momentum farkı da yoktur. Bakın burada şöyle bir şey göreceğimiz üzere, elektronegativite farkı göreceğimiz üzere birbirini nötrler. Aynı şekilde karbondioksitte de oksijenler elektronları birbirine çeker ama zıt yönde eşit kuvvetle çektiğinden dolayı bunlar da birbirini çekiyor ve dipol moment farkı oluşmuyor. Burada da yukarıya, sola ve aşağıya doğru çekim kuvvetleri var. Elektronegatif olan atom klor burada daha çok üzerine çekiyor ve elektronegativite farkı burada da oluşmadığından dolayı işte bu e, apolar moleküllerde biz dipol momentin böylelikle sıfır olduğunu söylüyoruz. Ama polar moleküllerde yine merkez atoma bakacaksak elektron çifti var, elektron çifti var, polar diyoruz.
Ama burada mesela karbona bakıyoruz. Merkez atomda elektron çifti yok. Ezbere hemen polar diye şey apolar diye atlamayacağız. Şöyle diyeceğiz. Bakıyorum. Burada hidrojen karbon elektronegativite farkı var mı? Var. Karbon daha elektronegatif. Bağ elektronlarının üzerine çekecek. Karbon azot arasında da bir elektronegativite farkı var. Azot daha çok üstüne çekecek. Yani vektörler birbirini götürmeyecek. Bir dipol moment farkı olacak. Merkez atom evet polar e, elektron çifti içermiyor. E, içermeyenlere genellikle apolar diyorduk ama burada dipol momenti yorumlayarak bunların polar molekül olduklarını söylemiş olduk. İki atomlu moleküllerde polarlığa bakalım. Eğer iki atomlu moleküllerde atomların cinsi ve sayı, e, cinsi aynı ise e, apolar, farklı ise polar diyeceğiz. H C L, H B R, C O ve N O polar. Aynı atomdan oluşan diatomik moleküller e, apolar olacak. Organik bileşiklerde sadece yapısında karbon ve hidrojen bulunduranlar apolar, C ve H'ın yanında üçüncü bir tür atom içerenler ise polar olacaklar. Bakın hepsi C H içeriyor. Onun için sadece C H içeriyor, öyle söyleyelim. Apolar oluyorlar. Bunlar C H'ın yanında dikkat ederseniz klor, oksijen, oksijen, azot gibi atomlar içeriyorlar. Onun için bunlar polardır diyeceğiz. Çözünmede kurulan moleküller arası etkileşimler neler? Hemen onları söyleyelim. Şimdi şurada hidrojen bağları, dipol dipol diyelim. Moleküller arası etkileşimlere giriyor bunlar. E, dipol indüklenmiş dipol, indüklenmiş dipol, indüklenmiş dipol etkileşimleri. Bunlar e, çözünmede kurulan e, zayıf etkileşimler, moleküller arası etkileşimler olacak. Bakın bunlar e, iyon ve polar molekül arasında, e, iyon ve indüklenmiş dipol arasında kurulan zayıf etkileşim. Bunlar moleküller arası etkileşim değil, onu söyleyelim. İyon iyon, e, dipol indüklenmiş dipol etkileşimi. Evet, bunlar çözünmede kurulan zayıf etkileşimler, moleküller arası etkileşim olmadığını söyleyelim. Ama şu yanlarına nokta koyduğumuz hidrojen bağı, dipol, dipol, dipol indüklenmiş dipol, indüklenmiş dipol, indüklenmiş dipol etkileşimleri e, ne olacak? E, bunlar moleküller arası etkileşimler olacak diyelim. Moleküller arası etkileşimlere örnekler hidrojen bağı, hidrojen bağı kuruluyor demiştik. Hidrojen bağı yapan moleküller H iki O, H V, N H üç, C H üç O H, C iki H beş O H, C H üç C O H, C altı H on iki O altı ve C iki H beş N H iki bunlara örnek verebilir. Yani hidrojen bağını yorumlayabilmem için bir kere molekülün kesinlikle polar olması lazım. Bununla beraber molekülde Fon elementleri olması lazım ve bunlar fon elementleri direkt hidrojene bağlı olması lazım. Mesela H iki O yapısına bakacak olursanız oksijene hidrojenin direkt bağlı olduğunu görebilirsiniz. Aynı şekilde N H üç yapısına bakacak olursanız azot atomuna direkt hidrojenin bağlı olduğunu görebilirsiniz. Hidrojen florüre de bakacak olursanız burada da yine hidrojene florun direkt bağlı olduğunu görebilirsiniz. Bunlar hem başka moleküllerle hem de kendi aralarında hidrojen bağı yapabilir diyeceğiz. Mesela N H üç e, suda çözünürken e, hidrojen bağı yaparak çözünür yorumunu yapıyoruz. Bakın burada N H üç ve C H iki H beş O H etil alkol arasındaki etkileşim, N H üç su arasındaki etkileşim, hepsinde hidrojen bağı oluşacak ve birbiri içerisinde iyi çözünecekler diyeceğiz. İyon <coughs> dipol etkileşimi. Burada da iyonik bağlı bir, e, maddenin iyonlarının e, su e, gibi polar moleküller içinde çözünmesini göstereceğiz. Burada da sodyum katyonuyla e, H iki O'nun kısmi negatif kısmı, H iki O'nun kısmi pozitif kısmıyla e, klor anyonunun etkileşimi iyon dipol etkileşimi olarak karşımıza çıkıyor. Bunlar da birbiri içerisinde iyi çözünüyor. Dipol-dipol etkileşimi polar moleküller arasında, hidrojen bağı yapamayan polar moleküller arasında dipol-dipol etkileşimi var. Bakın H C L'de kendi moleküller arasında hidrojen bağı yapamıyor. Aynı şekilde H iki S de kendi moleküller arasında hidrojen bağı yapamayacak. H C L H iki S de çözünürken e, ne olacak? E, çözünme sırasında e, dipol-dipol etkileşimi, ikisi de polar olduğundan dolayı dipol-dipol etkileşimi kurulacak diyeceğiz. İyon dip, indüklenmiş dipol etkileşimi burada e, çözünme meydana getirmiyor ama e, çözünmeyi gerçekleştirecek bir etkileşim değil. Ama e, az da olsa gerçekleşiyor. Sodyum katyonu ve klor anyonunun apolar olan C H dört ile etkileşimi çözünmeye yetmiyor ama az da olsa oluşan bir etkileşim diyeceğiz bunun için. İndüklenmiş dipol dipol etkileşimi de yine e, çok az olan e, bir etkileşim, birbirinin içerisinde çözünmesine yetmiyor diyelim. Niye yetmiyor? Yani bunlar birbiri içerisinde niye çözünmüyor? E, çözünme olayını da anlatmıştık. Moleküllerin birbirinden ayrılması lazım ve yeni etkileşimin kurulurken e, istek diğerine göre bağların kırılmasına göre yeni oluşan bağların e, e, kır, e, oluşması daha kolay olması lazım. O zaman kırılan bağların enerjisi e, çözünme sırasında oluşacak yeni bağların enerjisinden büyük olursa o bağ e, kırılmaz ve istemli bir çözünme meydana gelmez. Daha doğrusu çözünme meydana gelmez diyeceğiz. İndüklenmiş dipol, indüklenmiş dipol etkileşimi, London etkileşimi, apolar moleküllerin birbiri içerisinde çözünürken kurdukları etkileşim. Mesela iyot katısının karbon tetraklorür sıvısında çözünmesi ikisinde apolar olmasından kaynaklanıyor diyelim.
Aşağıda verilen maddelerden hangilerinin suda hangilerinin karbon tetraklorürde iyi çözünebileceğini belirtiniz demiş. Neden böyle H iki O ve C C L dört demiş? Çünkü H iki O polardır. E, C C L dört de ne olacak? Apolar olacak. O zaman ben burada moleküllerin neyine bakacağım? Polarlığına, apolarlığına. N A C L iyonik bağlı bir bileşik ve iyonik bağlı bileşikler polarda çözünüyordu. Benzen sadece karbon ve hidrojenden oluştuğundan dolayı apolar bir molekül oluyor. Apolar molekül apolar çözücüde çözünecek. I iki iki atomlu yapı, ikisi de aynı. Bu da apolar, e, apolar olduğundan dolayı apolar çözücüde çözünecek. Amonyağı biliyoruz. Amonyak şu şekilde N H üç yapısında. Merkez atomda elektron çifti var. Aynı zamanda azot hidrojene direkt bağlı. Yani evet suda çözünecek. Bir de ne çö-, e, kuracak suda çözünürken? Hidrojen bağı kuracak. Yani çok iyi çözünecek. Nitrik asit yine polar bir molekül olduğundan dolayı, e, suda iyonlarına ayrışarak çözünecek. Sodyum hidroksit iyonik bağlı bir bileşik olduğundan dolayı yine suda iyonlarına ayrışarak çözünecek. Sıvı yağda apolar yapıda olduğundan dolayı karbon tetraklorür çözücüsünde çözünecek diyelim.